Selamun aleyküm.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Biraz önce gördüm böyle böyle oturuyordun. Şimdi biraz değişti ama böyle üzgündün. Niye?
Sizleri görünce değiştim ya.
Vay Allah razı olsun.
Bilmem ya.
Niye öyle üzgündün?
Ya benim bilgisayar çöktü, akşam açılmadı.
Laptop.
Windows çöktü.
Niye, ne yapacaksın ki laptopu?
Abi o benim hayatım ya, olmaz.
Ne yapıyorsun ki onunla?
Ben o hemen durduğuma girerim internete, Facebook'a girerim, bakarım ne var ne yok, haberlere bakarım MyNet'te falan.
Öyle mi?
Abi onsuz hayat olmaz ya, internetsiz hayat olur mu ya?
Oo. Her yerden çekiyor mu internet?
Benim şeyim var, internet hattım var sabit. Ben bir senedir internetçiyim ya. Yani.
İsmin hocam?
Mehmet benim.
Nereliyiz Mehmetciğim?
Ürgüplüyüm ben abi.
Hadi ya.
Ha.
Ürgüp. Ne güzel.
Ürgüp. Gel olasın Ürgüp, dumanın tütmesi.
Ya yolda görüyorum bazen böyle tırla mırla yan dönmüş, ters dönmüş ya. Ya bu çok kötü ya.
Ya abi şimdi bak, bu yolun kralı yok, kanunu var. Hatalı sollamam, radara girmem, kırmızıda geçmem. Hatalı sollamam, radara girmem, kırmızıda geçmem.
Ya hiç unutamadım. Başından geçen ilginç bir olay var mı?
Ne? İlginç bir olay bu. Bir gün ben hamamda keseciydim biliyor musun? Benim mesleğim kesecilik.
Hadi ya. Ah.
Şimdi iki tane Japon kız geldi, tamam mı hamama, ben keseleme yapacağım. Bunlar beni heykel zannetmiş. Saçlar ustura, bıyıklar burada. Bunlar beni heykel zannetmiş, robot falan. <laughs> Tamam mı? Geldi böyle yapıyor bana.
Aa.
İnsan mı bu dedi abi.
Sen nasıl duruyorsun?
<laughs> Ondan sonra bıraktılar, kaçtılar hamamdan, ondan sonra tekrar geri geldiler. <laughs> Tamam mı? İkisini de attım, 90 kilo geldi, ben 115 kilo geliyordum o zaman, tamam mı? Pazar poşeti gibi aldım, kantara koyuverdim bunları.
Kaç çocuk var?
İki tane elimden öper.
Allah razı olsun. Şu anda görüyorsun normal surat. Bak şimdi nasıl surat edecek. Ya bu laptop ne oldu?
<laughs> Ya çoktu ya, açılmıyor.
Çok ya.
Moralim ona bozuk, yapma gözünü seveyim. Akşam giremedim bak, ona çok moralim bozuldu.
Ben de laptop var diyeyim.
Getir 2 dakika ben bir gireyim, bugün hiç Facebook'a giremedim vallahi bak. Vay be.
Nasıl ama bak sana dağ başında bilgisayarı verdim.
Sağ ol, Allah razı olsun abi, Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Abi çaya bir bakın da taşmasın, gözünü seveyim ya, çaya bir bakın ya.
Bir soruya cevap vereceğim.
<laughs> Sor bakalım. Ama
Offside nedir?
ne bileyim benim offside nedir, hatalı solladın offside'dir o işte.
Oy akşamlar akşamlar yine geldi akşamlar, evli evine gider de bağlar gazeli. Evsizlerde nerede akşamlar avşar güzeli. Al beni beni sar beni beni ben adam yemem. Türlü türlü sırlarını ellere demem. Dağlarda keklik misin, şalvarda peyik misin? Selam verdim almadın, sen Allah'tan büyük müsün?
Allah aşağı.
Perde olsam pencerene çekilsem, balmum olsam başucuna dokulsam. Kalenin kapısı demir değil mi? Demiri eriden kömür değil mi? Güzeli sarması ömür değil mi?
Heh, al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Evet. Kapışalım mı? <laughs> Yapma yapma.
Kapışalım abi. Vallahi kapışalım. Hadi.
Selam verdim odana, gel odama, odama sürmelerimi çektin beni yakan gözüne.
Ha, bizim tavuk iriydi, paçaları griydi.
Ya. Sayın Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli insanları. Burada yapmış olduğumuz röportajı akşam hava kararmasından dolayı kapatalım artık. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar. Başta Ürgüp Sinosun'a selam gönderiyorum. Çocuklarıma ve tanıyanlarıma, herkese. Burada bitirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Gelin buyurun bir çay içelim.